Doruk hoş geldin, hayırdır?
Hoş bulduk. Şey ben prova için gelmiştim.
Aşkım. Yenge liseler arası şarkı yarışması vardı da biz de Doruk'la katılacağız.
İyi, iyi de niye böyle sıkış tıkış oturdunuz ya? Bize geçseydiniz.
Ha?
Yok yenge, biz böyle iyiyiz ya. Aynen Bahadır'ım ya, gayet sıcak tatlış bir ortam burası. Değil mi Doruk'cum?
Aha, evet.
Doruk ya oğlum hazır o elindeyken şey biliyor musun, onu çalsana ya. Neydi o kız?
Ne?
Kız söylüyordun ya.
İyi ya.
Kız kulağıma söylüyordun ya hep. Dur nasıl o ya? Su akar kütüğünden, içilmez köpüğünden. Su akar kütüğünden, içilmez köpüğünden.
Yılan olsam sarılsam yarimin topuğundan. Ah yılan olsam sarılsam yarimin topuğundan. Aman aman elmalı kız seni nerede bulmalı? Seni bulduğum yerde sıkı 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 sarmalı. Aman aman elmalı kız seni nerede bulmalı? Seni bulduğum yerde de sıkı sıkı sarmalı. Aman aman elmalı kız seni nerede bulmalı? Seni bulduğum yerde de sıkı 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 sarmalı. Aman aman elmalı, seni bulduğum yerde sıkı sıkı sarmalı.
Doruk ya çalsana ya, bak gençler oynuyor.
<laughs>
Ara verdiğimiz için pişmanım ya. Ama yine de güzel oluyor gibi, ne dersin?
Pişmanlığın konusunda katılıyorum. Ama neyse ki güzel olduğu konusunda da haklısın.
Abla kesin kazanırsınız değil mi?
<laughs> İnşallah ablacığım. Elimizden geleni yapacağız. On bin lira para ödülü varmış galiba.
Öyle miymiş? Vallahi bilmiyordum.
Abla size para verirlerse bizim de kocaman bir evimiz olur mu?
Daha sonra konuşuruz bunları ablacığım. Neyse o zaman yarın okulda görüşürüz.
Tamam. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler Doruk abi.
İyi geceler.
Abla siz bence evlenin.
Emel ne diyorsun? Ablacığım nereden çıkıyor bunlar? Allah Allah geç.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden.
Öyle yine de ışık aramakla geçecek.